Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile acil yayınları Matematik İlacı 10. Sınıf Matematik Soru Tipi Bankası'nda polinomların çarpanlara ayrılması bölümüne başlıyoruz. Konu öğrenme tiplerimizle başlayacağız. Hemen birinci tiple başlayacağız ama öncesinde kanalıma abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. Biz başlayasıya kadar abone olursunuz siz. Hemen birinci tip ilk bölümde ne diyor bakalım. Ortak çarpan parantezine alma. Ortaokulda gördünüz yanlış hatırlamıyorsam. Benim branş lise olduğu için ben hiç ortaokulda derse girmedim. Ama ortaokulda gördüğünüzü biliyorum. Bütün sistemlerde verilen sistemlerin hepsinde aynı çarpan veya benzerlerinin olması gerekiyor ki siz o çarpan parantezine ne yapabilirsiniz? Almanız için. Yani terimlerin hepsinde ortak terimler olması gerekiyor ki o ortak terim parantezine ne yapabilirim? O ortak terim parantezine bu şekilde çarpanlarına ayırabiliyoruz. Şimdi hemen birinci tiple örneklerimizde sorularımızı anlamaya çalışalım. Akif 3 farklı ifadeyi aşağıda gösterildiği gibi çarpanlarına ayırmıştır. Buna göre Akif hangi ifadeleri çarpanlarına doğru ayırmıştır demiş değerli arkadaşlar. AX artı AY eşittir A çarpı X artı Y. Baktığınızda iki terimde de kimler ortak? A'lar ortak. A'yı dışarı çıkarttınız. Çarpı X ve arada kalan işareti nereye yazdınız? Parantezin içine yazıyorsunuz arkadaşlar. Birinci ifade doğru. Ya da şöyle anlayabilirsin. Sen bunu tekrar dağıttığında aynı ifade geliyor mu? Geliyor. Eksi 2x eksi 6'ya eşittir. Eksi 2 çarpı x eksi 3y olarak karşımıza gelmiş. Burada eksi 2'ler ortak. Eksi 2 çarpı x eksi 2 çarpı 3 çarpı y olması lazım. Şimdi burada dikkat edersen eksi 2'nin yanındaki 3 artı 3. Buna çok dikkat et. Eksi 2 parantezine aldığında x okey ama eksi 2 dışarı çıkarttığı için burada artı 3 kalması gerekirdi. Yani bunun artı olması gerekirdi. Zaten bakın dağıttığınızda ne geliyor? Bunu eksi 2x eksi eksinin çarpımından artı 6y geliyor. İkinci ifadeyi vermiyor. O yüzden ikinci ifademiz olmayacak diyoruz. A artı C çarpı A artı A artı C çarpı C eşittir demiş. A artı C'nin parantez karesi demiş. Ortak ifade her ikisinde de A artı C. Bunu dışarı çıkarttık. O zaman burada A kaldı. Aradaki işaret artı kaldı. C kaldı. İki tane aynı ifadenin çarpımı biliyorsunuz x ile x'in çarpımı x kare demekti. Bu da A artı C'nin karesi olacağını söyleyebiliriz. Yani doğru cevabımızın D seçeneği 1 ve 3 olduğunu söylüyoruz. Soru 2. A eksi B'nin parantez karesi çarpı B eksi C artı B eksi A çarpı C eksi B'nin karesi olarak söylenmiş. İfadesinin çarpanlarına ayrılmış hali aşağıdakilerden hangisidir demiş. Kareler çift kuvvetler. Burada aynı zamanda bir bilgi de verelim. A eksi B'nin karesi her zaman B eksi A'nın karesi eşittir. Bunu kendinde bir örnek verebilirsin. 5'ten 3 çıktı. 2'nin karesi 4. 3'ten 5 çıktı. Eksi 2'nin karesi yine 4. Yani bunu istediğin gibi yer değiştirme hakkına sahipsin. Ama A eksi B eksi parantezinde b eksi a olarak yazılır. Yani bu ikisi arasındaki farkı dikkat et. Tek kuvvetler geldiği zaman eksi parantezini almak zorundasın. Çift kuvvetlerde istediğin gibi yer değiştirme hakkına sahipsin. O zaman ben burada a eksi b yerine b eksi a'nın karesi olarak başlayabilirim. Şöyle başlayalım. B eksi a'nın karesi. Burada tamam, bunu değiştireceğiz. Bu b eksi c kalsın. Artı b eksi a. Bunu da yine b eksi c'nin karesi olarak yazdık. Sonrasında artık ortaklar kim var? Her iki tarafta b eksi a'lardan birer tane ortak var. Burada iki tane var. Burada bir tane var. B eksi a parantezini aldık. Bir de b eksi c'lerden de birer tane ortak var. B eksi c'yi aldık. Ne kaldı geriye? Burada bir tane b eksi a kaldı. Burada ne kaldı? Bir tane de b eksi c kaldı. O zaman benim işlemim b eksi a çarpı b eksi c 2b eksi a eksi c. Şimdi bakın bu cevaplar da olmayabilir. Bir kere zaten 2b'li bir cevap olacağı için B, C, E'yi eleyebilirsin. Şimdi buralarda dikkat etmek gereken şey A eksi B'yi ne yapmış? B eksi A. A eksi B eksiyle çarpmış. Bunu da eksiyle çarpmış. Bunu da eksiyle çarpmış. Olmaz. 3 eksiyle çarparsan senin sistemin değişir. 2 eksiyle çarparsan değişmez. Şimdi A eksi B, B eksi A eksiyle çarpmış. Bunu aynen yazmış. Bunu eksiyle çarpmış. Evet. Doğru cevap deniz seçeneği olacaktır diyoruz. Yani ben bunu eksi parantezinde A eksi B, bunu hiç değiştirmemişim. Bunu da eksi parantezinde A artı C eksi 2B yazınca şu iki tane eksi çarpımda neye dönmüş oluyor? Artıya dönmüş oluyor ve artının çarpmada herhangi bir etkisi yoktur. Dikkat etmeniz gereken çok önemli bir soru tipidir bu. Aşağıda tüm yüzeyleri dikdörtgen biçiminde olan bir ayakkabı kutusu verilmiştir. Şekilde verilenlere göre birinci ve ikinci yüzeylerin alanları toplamı üçüncü yüzeyin alanının kaç katıdır demiş. Şimdi bakalım. Şurası dikdörtgen biçimde denmiş. Şu uzunluğa K diyelim. Hepsinde ortak zaten burası K. Şimdi birinci yüzey A artı 4 çarpı K. İkinci yüzey A çarpı K. Ve üçüncü yüzeyde A artı 2 çarpı K. Şimdi birinci ve ikinci yüzeyde alanları toplamı. Yani A artı 4 çarpı K artı AK. İkinci olan A artı 2 çarpı K'nın kaç katıdır diyor. Soru işaretini koyuyoruz. Şimdi hepsinde K var ve K sıfırdan farklı olduğu için ben bunların hepsini K'ya bölebilirim arkadaşlar. Şöyle böldüm. Gitti mi K'lar? Gitti. Sonra ne kaldı? A artı 4 artı A eşittir A artı 2 çarpı soru işareti. Burası da 2A artı 4 yapar. Şöyle yazalım. 2 parantezini aldığımızda A artı 2 eşittir A artı 2 çarpı soru işaretinden. Bunlar da gidince soru işaretinin 2, yani doğru cevabın B seçeneğine geldiğini söylemiş olursun. Birinci tip bitti arkadaşlar. İkinci tiple devam ediyoruz.
Gruplandırma bizim için önemli çarpanlara ayırma türlerinden bir tanesi. Arkadaşlar iki tür çarpanlara ayırma var. Birisi ortak çarpan, ikincisi de gruplandırma. Gruplandırma yapmanız için mutlaka terim sayısının çift olması gerekiyor. Yani en az 4 tane olması gerekiyor. 4, 6, 8 diye gitmesi gerekiyor. Gruplandırma yaptıktan sonraki işlem birinci maddedeki ortak çarpana dönüyorsunuz. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Direkt ortak çarpana döneceksiniz. Hangi ikiliyi alacağız hocam diye soracak olursanız bu fark etmez ama %2, %3'lük sorularda bazen çıkmayabiliyor. O zaman diğer ikilileri seçersiniz. Bakın buradaki soruda şöyle söyleyelim. AX ve BX'i, eksi AC ve eksi BC'yi alalım. İfadesinin çarpanlarının biri aşağıdaki hangisidir? Burada ortak kim var? X var. X parantezinde A artı B. Burada ortak kim var? Eksi C var. Eksi C parantezinde A artı B. Bak artık bu ortak çarpana döndü fark ettiysen. Yani A artı B parantezinde X eksi C olarak karşına geldi. Şimdi A artı B var mı seçeneklerde yok. X eksi C veya tam tersi C eksi X de olabilir. Fark etmez ama görüyorsun X eksi C var. Ya hocam biz burada AX ile maviyle gösterelim bunu. Biz burada AX ile AC'yi, BX ile eksi BC'yi alsaydık ne olurdu? Burada A parantezini alıp X eksi C, burada B parantezini alıp X eksi C yazıp sonra da X eksi C parantezini alıp A artı B yazabilirdin. Yine değişen bir şey olmadı. Tekrar söylüyorum. Çok nadir 100 soruda bir veya ikisinde bu ikinci yaptığımız çıkmayabilir. Ona dikkat edin. O zaman diğer yöntemi denersiniz. Soru 2. A eksi B eşittir eksi 3, B eksi 2C eşittir 6 olduğuna göre B kare eksi 2 BC artı 2AC eksi AB ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi ne yapabiliriz? Şununla şunu alsak, şununla da şunu alsak. İkiler olduğu için böyle yaptım. Belki çıkmayabilir. B kare eksi AB'de B parantezinde B eksi A eksi, burada da kim var? Artı mı yapalım ki? Alt taraf gelmeyecek gibi sanki. O zaman şunu mu yapsak ki acaba? Çünkü burada eksi 2 parantezini alırsam, deneyelim. Eksi 2c parantezini alırsam burası b eksi a gelecek. Tamam. Şimdi a eksi b'nin eksi 3 olduğunu bildiğimize göre bunun tam tersi b eksi a da kaç gelmiş olacak? 3. Yerine yazıyorum. Bir de bir yol daha göstereceğim. Burası 3'müş. O zaman 3b eksi ne gelecek? 6c. Ne parantezini alabilirsin burada? 3 parantezinde ne gelmiş olacak? B eksi 2c gelecek. B eksi 2c'yi biliyoruz zaten. 6 idi burası. 3 kere 6'dan ne gelmiş olacak cevabın? 18 olarak karşına gelecek. Tamam. Şimdi şununla yapmış olsaydık, yeşille gösterelim. Şu x'i ve şu x'ini almış olsaydık. Burada b parantezinde b eksi 2c.
Artı burada a parantezinde 2c eksi b gelmiş olacaktı. B eksi 2c'nin 6 olduğunu biliyoruz. 2c eksi b de eksi 6 olacak. Yani 6b eksi 6a. O da 6 parantezinde b eksi a. B eksi a'yı 3 bulmuştuk. O da cevabın yine 18 olduğunu söyleyecek bana değerli arkadaşlar. Gördün mü bak? İstediğin türden yapabilirsin. Ve buradaki 3. sorumuza devam ediyoruz. X küp artı xy artı x kare y artı kutu. Yukarıdaki ifade kutu yerine bir terim yazıldığında 4 terimli bir ifade elde edilmekte ve elde edilen ifadenin çarpanlarından biri x kare artı y olmaktadır. Buna göre kutu yerine yazılan terim aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi x kare artı y geliyorsa şuradan şöyle bir x parantezini aldığımızda buranın x kare artı y geldiğini görüyoruz. O zaman buradan da x kare artı y gelmesini istiyorsam şimdi bu bir kere x kare gelecek. Yani y'li bir şey olacak burada. Y kare olması yeterli mi ki? Y kare olsaydı ne olacaktı? Y parantezini alsam x kare artı y gelecekti. Tamam. O yüzden doğru cevap B seçeneği olacak diyoruz. Bu kadar. Başka bir şey yapmana gerek yok. İkinci tip dördüncü sorumuzda 5 çarpı m çarpı n eksi 2 çarpı x çarpı n artı 15 çarpı m çarpı y eksi 6 çarpı x çarpı y ifadesinin çarpanlara ayrılmış şekli olduğuna göre kutulara yazılacak olan sayıların toplamı kaçtır? Bir gruplandırma sorusu olduğu çok net gözüküyor. 5 ile kim ortak burada? 15 ortak. Şunları bir grup alalım. Şu ikisini bir grup alalım arkadaşlar. Burada 5'ler ortak. 15'i de sen 5 çarpı 3 olarak yazarsan 5m parantezinde arkadaşlar n artı 3y oldu. Çünkü 5m ile 3y çarparsam 15my gelir. Burada da eksi 2xn eksi 6xy'de eksi 2'ler ortak, x'ler ortak. Eksi 2x parantezini aldığımızda burada n artı 3y gelecek. Çünkü artı ile eksinin çarpımı eksi vermek zorunda. Şimdi fark ettiyseniz bunlar artık ortak çarpan oldular. Bu da n artı 3y parantezinde 5m eksi 2x olmuş oldu. Artık zaten n artı 3y burası, 5m burası, eksi 2 burası. O halde arkadaşlar kutulara yazılacak olan sayıların toplamı istemiş. 5 artı eksi 2 artı 3'ten ne gelmiş olacak? 8 eksi 2 daha 6. Doğru cevabımızın B seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Evet, 3. tiple devam ediyoruz. İki kare farkı ortaokuldan biliyorsunuz arkadaşlar. A kare eksi B karenin açılımı A eksi B çarpı A artı B şeklinde çok önemli bir özdeşlik olduğunu da söyleyelim. Tabii ki bunun derslerde hocalarımız geometrik olarak sizlere ispatlarını yapmışlardır. Belki ilerleyen vakitte ayrı bir videoda sizlere ispatını yaparım. Gelelim hemen ilk sorumuza. 3 ifade aşağıdaki gibi çarpanlarına ayrılmıştır. Buna göre hangi öncüllerdeki çarpanlara ayırma işlemi doğrudur demiş. 51'in karesi eksi 49'un karesini hemen şurada formülümüzü bir kere yazalım. A kare eksi B kare A eksi B ile A artı B'nin çarpımı. O zaman 51'in karesi eksi 49. 51'in karesi eksi 49'un karesi de 51 eksi 49 çarpı 51 artı 49 olacak. Burası 2, burası da 100. Birinci madde doğru. A kare eksi 1 biliyorsunuz ki 1 her türlü ifadeye uyar. 1'in karesi yazdığımızda bu A'nın karesi şöyle, bu da 1'in karesi. Tabanlar yazıyoruz çünkü burada fark ettiyseniz. A eksi 1, A artı 1 doğru. 25b kare 5b'nin karesi olarak, bu da 2'nin karesi olarak yazdığımızda tabanları yazacaktık. Bunu açtığımızda 5b eksi 2 5b artı 2 olmalı. Üçüncü madde yanlış. O yüzden doğru cevap Denizli olacaktır diyoruz. Soru 2. 10 tam %25'in parantez karesi eksi 9 tam %75'in parantez karesi işleminin sonucu kaçtır demiş. 2 kare farkı 10 tam %25 eksi 9 tam %75 10 tam %25 artı 9 tam %75. Burada çıkarttığımızda 0 tam 10'da 5'lik bir fark var fark ettiyseniz arada. Burada topladığımızda 20 mi yapıyor? 25, 75 daha 100, 19 bir daha 20 yapıyor. Çarpı 20. Bunu 5 bölü 10 olarak yazarsak gittiği zaman cevabın 10, yani A seçeneği doğru cevap olarak karşımıza gelecek diyoruz. Evet, üçüncü sorumuzda A ve B birer pozitif tam sayı olmak üzere 25 A kare eksi B kare eşittir 29 olduğuna göre A ile B'nin çarpımı kaçtır diye sormuş. Şimdi 25 A kareyi nasıl yazabilirsin? 25 A kareyi 5'in karesi A'nın karesi olarak yazarsan geçen seneki 9. sınıf bilgilerinden bu da 5A'nın nesi olacaktır? Karesi olarak yazılabilir. B kare zaten biliyorsun ki B'nin karesi. Neden bunu bu şekilde yazıyoruz? 5A'nın karesi eksi B'nin karesi olarak yazdığımızda artık iki kare farkına uygun bir ifade olarak karşımıza geldi. Bu da 5A eksi B 5A artı B olarak yazılabilir. Şimdi 29 nasıl bir sayı? Asal bir sayı. O yüzden asal sayılar kendisiyle 1'in çarpımından dolayı oluşurlar. Asal sayılar 1'e veya kendisine bölünür sadece. O yüzden çarpanları kendisi ve 1 olmak zorunda. O zaman bu pozitif tam sayı oldukları için buranın 29 olması için tek bir seçenek var. Büyük olan kısım burası olduğu için buranın 29. Buranın da kaç olması gerekiyor? 1. 5a artı b eşittir 29. 5a eksi b eşittir 1'den taraf tarafı topladığımızda bunlar birbirini götürür. 10a buradan 30'dan a ne gelmiş olur? 3. A 3 gelirse yerine yazdığımızda 5 kere 3 artı b 29'dan 15 ile neyi toplarsak 29 yapar. B'nin de buradan ne gelmesi gerekiyor? 14 gelmesi gerekiyor. A ile B'yi çarptığımızda 3 ile 14'ü çarptığımızda 42, doğru cevabın C seçeneği geldiğini bana söylemiş olacak. Geldik dördüncü sorumuza. 3. tipteki.
Yaşları ile ilgili hesaplama yapan Aysun ile Batuhan arasındaki aşağıdaki konuşmalar geçiyor. Aysun, ben senden 7 yaş büyüğüm. Batuhan, benim yaşımın karesine 231 eklersem senin yaşının karesine eşit olur. Buna göre Aysun kaç yaşındadır demiş. Şimdi Aysun'a y diyelim. Batuhan da x olsun. Aysun, ben senden 7 yaş büyüğüm. Yani y x artı 7 olmuş olacak. Batuhan diyor ki benim yaşımın karesine yani x kareye 231 eklersen diyor senin yaşının karesine yani y kare eşit olur diyor. Hemen x kareyi bu tarafa atalım. O halde y kare eksi x kare ne olmuş olacak? 231. O zaman iki kare farkından burası y eksi x ile y artı x'in çarpımı 231 olacak mı arkadaşlar? Oldu mu? Oldu. Ne yapabilirim bundan sonra? Bakın y x artı 7'ymiş. O zaman ben y gördüğüm yere x artı 7'leri ne yapabilirim? Yazayım. Bakalım ne gelecek. X artı 7 eksi x. X artı 7 eksi artı x pardon. 231'miş. X'ler gitti. 2x artı 7 çarpı 7 231'miş. Hemen 231 7'ye bölelim. 3 defa var 21. 2 kaldı. 21'de de 3 defa var. Kaç kalmış oldu? 33. Sadeleşince. 7'ye karşı atalım. 26 kaldı. X buradan ne gelmiş oldu? 13 gelmiş oldu. X 13 ise 13 ile 7'yi topladığımda doğru cevabın B seçeneği yani Aysun 20 yaşında olacak diyoruz. Soru 5. 5 üzeri 6 eksi 4 sayısı sayılarından hangileriyle tam bölünür demiş değerli arkadaşlar. Şimdi burada ne yapacağız? Şöyle bir mantık kuracağız. 5 üzeri 6 biliyorsunuz ki 5 üzeri 3'ün karesidir. Yani a üzeri m üzeri n'in a üzeri m çarpı n olduğunu biliyorsunuz. Bu da 4 de 2'nin karesidir. Bir iki kare farkına dönüştürdük bunu. O zaman bu sistem 5 üzeri 3 eksi 2, 5 üzeri 3 artı 2 olarak yazılabilir. Şimdi 5'in küpü 125, 2 çıkardık 123, bu da 125, 2 daha 127. Tamam, okey. Şimdi 6'ya bölünebilmesi için sayının bir kere çift olması gerekiyor. Hem 2'ye hem 3'e bölünmesi lazım. Bu iki çarpan tek olduğu için 6'ya bölünme gibi bir şansın gelme ihtimali kesinlikle yok arkadaşlar. Onu söyleyebiliriz. 41. Şimdi bu 127'yi tam bilemiyorum ama 123 rakamları toplamı 6 olduğu için 3'e bölünebiliyor. Hemen 123'ü 3'e böldüğümüzde 4 kere 3 12. 3'ü 3'e böldüğümüzde 1. 41 çarpı 3 olduğundan dolayı 41 de tam bölünür. O yüzden doğru cevap 1 ve 3 olacaktır diyoruz. Soru 6. 6. sorumuzda A çarpı B eksi C eşittir 5, A çarpı C eksi B eşittir 7 olduğuna göre B kare eksi C kare çarpı A kare eksi 1 çarpımı sonucu kaçtır? Güzel bir sorudur. Dikkat edilmesi gereken sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Unutmayın. Bence yazılı içinde orta düzeyin üzerinde bir soru. Şimdi burada B kare eksi C kare 2 kare farkından B eksi C B artı C. Biliyorsunuz birin üzerinde istediğin kuvveti yazabilirsin. Bir etkisiz eleman çarpmada. Bu da A eksi 1 A artı 1 olarak yazılabiliyor. O zaman ben ne yapacağım? Bir bunları toplayacağım bakın arkadaşlar.
Topladığımda ne geliyor? AB artı AC eksi parantezinde B artı C 12. Burada da A parantezini aldığımızda B artı C gelecek. Çok güzel geldi. Bak. O zaman ne parantezini alabilirsin? B artı C parantezini alırsan A eksi 1 12. Hoppa diyorsun. Bak. B artı C A eksi 1. Burası kaçmış? 12. Bunları topladığımıza göre bir de ne yapabiliriz? Bunları çıkartalım. Belki oradan da bir şeyler gelir. Çıkarttığımızda AB eksi AC eksi C artı B. Buna çok dikkat et. Burada A parantezinde B eksi C. Burada da direkt artı parantezinde hiçbir şey yapmana gerek yok. B eksi C yazabilirsin şöyle. Eksi 2. B eksi C parantezinde A artı 1 ne gelmiş olacak? Eksi 2. A bu da var. Bu da eksi 2'ymiş. Zaten 12'nin katı olma ihtimali yüksekti cevaplarda. 12 ile eksi 2'yi çarparsan eksi 24. Doğru cevabın 6. sorumuzda A seçeneği olduğunu söylersin. Ve bu bölümdeki son sorumuz arkadaşlar. Aşağıdaki çubuklardan mavi olan uzunluğu M, kırmızı olan uzunluğu K ve yeşil olan uzunluğu Y birimdir. Buna göre M kare artı K kare eksi 2Y kare işleminin sonucu kaçtır? Fark ettiyseniz Y M'den 5 birim uzunlukta, K da Y'den 5, M'den de 10 birim uzunlukta. Şimdi hocam iki kare farkı nerede? Şurada bak eksi 2Y kare var fark ettiysen. Ben bunu şöyle yazsam. M kare artı K kare eksi Y kare eksi Y kare olarak yazsam. Şimdi bunun tam kareden de çözümü var arkadaşlar. Tam karede de gelirse çözümü yapmaya çalışırım veya tam karede belki bu soruya dönüp tam kare mantığıyla çözebilirim. Bunu şöyle yazsak M kare eksi Y kare sonra artı K kare eksi Y kare olarak yazsak. İki kare farkı var mı? Var. Bu da M eksi Y çarpı M artı Y artı K eksi Y çarpı K artı Y oldu mu? Şimdi ben aralarındaki farkın 5'er birim olduğunu biliyorum. M ile Y arasındaki fark M küçük olduğu için eksi 5 olacak. Yani bu ifade şuraya nereye yazalım bunu? Şuraya yazalım. Eksi 5 çarpı M artı Y. K ile Y arasındaki fark K daha uzun olduğu için 5 olacak. 5 çarpı K artı Y. Dağıtalım bu eksi 5 ve 5'i. Eksi 5M eksi 5Y artı 5K artı 5Y oldu. Bunlar birbirini götürdü. Ne kaldı geriye biliyor musun? 5 parantezinde K eksi M kaldı. K M'den 5 artı 5'ten 10 birim büyük değil mi? O zaman bu da 5 çarpı 10'dan doğru cevabın B seçeneği yani 50 geldiğini ne yapmış olacaksın? Söylemiş olacaksın. Polinomlarda çarpanlara ayırma ile ilgili ilk videomuzu burada bitirmiş olduk arkadaşlar. İkinci videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bizde kalmaya devam edin. Hepinize iyi çalışmalar.